Bugün akşam namazı esnasında sırasında Başdoğanlar Camii imamı Mehmet Demir Hocam ve cami müezzini Nasuf Yılmaz Hocam görevlerinin başındayken dernek başkanı tarafından saldırıya uğradı. Biz sendika olarak bu iki meslektaşımıza yapılan bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz ve bunun bir daha tekrarlanmaması adına, bu olayın üstünün kapanmaması adına olayın üzerine gideceğimizi ve takipçisi olduğumuzu bildiriyoruz. Olayı tekrar kınıyoruz. Meslektaşlarımıza da geçmiş olsun. Cami içerisinde görevi sırasında iki hocama saldırıda bulunan dernek başkanı saldırı ve kavga dışarıya taşıyor. Bunun sonucunda iki hocam da doktor raporu ve karakola şikayetle olay neticeleniyor şu anda. Olayın takipçisiyiz. DAP raporu alınmıştır. Hocalarımızın da arkasındayız sendik olarak. Türk Diyanet Vakıf Sen Osmaniye Şubesi olarak ve Türk Osmaniye Kamu Sen olarak hocalarımızın arkasındayız ve olayı tekrar şiddetle kınıyoruz.
Bu olayın bir daha tekrarlanmaması adına tüm kamusal alanda memurlarımızın hiçbir şekilde böyle baskıya, saldırıya, darba uğramaması adına gerekli tedbirlerin alınmasını, bu olayın kapanmamasını, üstünün örtülmemesi adına en ince ayrıntısına kadar araştırılmasını ve bu yapanların yanına kar kalmaması adına her şeyin yapılmasını istiyoruz. Türkiye Kamu Sen olarak da üyelerimizin her daim arkasında olacağız. Bu olayın takipçisi olacağız. Ve tekrar bu vesileyle üyelerimize, sayın imamımıza, müezzin arkadaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah böyle olaylar bir daha tekrarlanmaz diye.
Yanıyor gel dedi.
Bugün Başdoğan Camisi imamı Mehmet Demir hocamız ve cami müezzini olan Nasuf Yılmaz hocamıza cami içerisinde görevlerini yaptıkları sırada çirkin bir saldırı gerçekleşmiştir.
Ya ne bileyim böyle olaylar olur. Tamam abi, sıkıntı yok. Çok sağ olun. Geçmiş olsun. Ne? Çalışıyor sendika.
Hocalarımız yaralanmışlardır.
Ahmet
Hocalarımıza karşı hakarette bulunulmuş, tehdit edilmişlerdir.
Mikail bugün gelebilir.
Yaralanmalarından dolayı hastaneden darp raporları alınmıştır.
Dışarıya çıkmış.
Olay karakola intikal etmiştir.
Kavgaya çıkarken karşımdan geldiler.
Şahıslardan şikayetçi olduk.
Sonra aradım ne yaptınız diye, sıkıntı yok.
Bundan sonra şahısların en ağır cezayı almaları için gerekli işlemleri yapacağız.
Yakup'u alamadık Özdemir'i. O da bir sinyal verdi, sonra yok.
Süreci takip edeceğiz.
Şu an bağnazsız.
Olayı da şiddetle kınıyoruz.
Şu an sendikası yok.